Borsada artık yeni bir dönem başlıyor. Yatırımcılar sadece şirketlerin hisse senedini almakla kalmayacak. Bir de gayrimenkul sertifikası toplayarak ev sahibi olabilecek ya da sadece o sertifikalarla alım satımı yaparak da kazancını değerlendirebilecek. Peki nedir bu yeni projenin detayları? Borsada nasıl alınıyor? İşte yanıtlar efendim.
İlk olarak 1540 adetini halka arz usulüyle gayrimenkul sertifikası olarak sunum yapıyoruz.
Yeni bir evin hayalini kuranlar artık sadece şirketlerden hisse senedi değil, bir de gayrimenkul sertifikası alabilecek.
İlk amaç ev sahibi olmayanlar için, para biriktirmekte zorluk çekenler için küçük küçük paylarla konut sahibi edebilmek.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TOKİ ve Emlak Konut İşbirliği'nde Başakşehir'de yeni bir toplu konut inşa edilecek ve bu konutlar borsada toplanan gayrimenkul sertifikasıyla da alınabilecek. Ve böylece damlaya damlaya ev olacak.
Örneğin talep toplamada siz eğer 630 bin sertifika talebini toplarsanız 1+1 daireye sahip oluyorsunuz. Gelip dairenizi 36 ay içerisinde bizden seçip alabilirsiniz. Bunun da bugünkü maliyeti 4 milyon 700 bin liraya tekamül eder.
Kimileri de sadece alım satım yaparak parasını değerlendirebilecek.
Hisse senedi gibi borsada alım satım yaparak gayrimenkul sertifikasıyla da para kar elde etmek amacımız bu.
Ancak bunun için önce borsada yatırım hesabı açılması gerekiyor.
Yatırım hesabını da devlet bankalarından herhangi bir tanesinden açabiliriz. Ben bir devlet bankasından giriş yaptım. Burada yatırım hesabını tıklıyoruz. Devamında hisse senedi ve halka arza tıklamış oluyoruz.
Ve talep girişe tıkladığımızda Devlet Bankası uygulamasında ilk göreceğimiz şey Damla Kent'in gayrimenkul sertifikası ve buradan tıklayarak alım yapmak mümkün.
Borsa İstanbul'da kodumuz DMLKT. 7.59'dan tanesini istediğimiz kadar alım yapabiliyoruz.